Eylülün kırdığı bir gül gibi. Rüzgarlara salın, salın beni. Düşünce bedenim şu toprağa, baharlara gömün, gömün beni. Bir nefes ayırır iki dünyayı. Bir ok ki gerilmiş titriyor yayı. Yüreğim tetikte yedi iklim, bekliyor vuslatı, o son anı. Ölüm ki ah, kar tanesi. Ölüm ki ah, yalnızlık. Ölüm ki ah, çıkmaz sokak. Ölüm ki ah, son durak. Ve ölüm kapıma geldi ansızın. Her şeyim yarım kaldı. Umutlarım, hayallerim, yarına dair her şeyim yarım kaldı. Sevdiklerim mesela, sevenlerim, rüyalarım yarım kaldı. Yeni bir hayatın koynuna girerken korka korka, usul usul, nelerin beklediğini bilmiyorum beni ve bilmiyorum sonumu. Ey hayat, ey üç günlük dünya, ne de çabuk geçtin yılları bir bir sıralayarak ömrümden. Ey ölüm, şimdi seninim bir tenhada. Sessizim, hoş geldin, hoş geldin.